Merhaba arkadaşlar, size bugün texture pack dosyasının RAR'ını dosyasını resource pack dosyasını attığınız halde Minecraft'ınız görmezse, yani Minecraft'ta çıkmazsa yapacağınız şeyleri göstereceğim. Bu videoyu neden çekiyorum böyle bir şekilde sorunu, çünkü başıma geldi, hatta yeni oldu. Şu göstereyim, hatta İsmet Harcı'nın Legend Pack'ini yüklerken oldu. Şöyle hemen çalış AppData'dan abi nokta Minecraft'tan Resource Pack dosyasında şunu sileyim. Abi bu indiriyorsunuz abi internetten bu İsmet Harcı'nın şeyini, Legend Pack'ini. Zaten kanalında bu videolarında linkini bulabilirsiniz. Kolay bir şekilde indirdiniz. Bu geldi size. Bunu attınız abi buraya. Sonra açtınız Minecraft'ınızı. Şöyle hemen bir açılsın. Açıyoruz. Minecraft açılıyor. Oo, evet, açılıyor. Açıldı abi. Şimdi açıldığında kaynak paketlerde gördüğünüz üzere sadece 3 tane var. Bu V5 sadece 3 tane var. Şu 6 aldım. Bu Resource Pack'te attım, görmedi. Görmedi. Bak yine attım abi. Bak görmedi. Hiç şey olmadı. Görmedi. Bunu çıkartıyorum abi. Kapattık lan Minecraft'ı. Neyse. Abi burada yeni bir dosya açıyorum. Açtım abi. Bunu adını şöyle bir aynı koyayım. Kopya yaptık. Al girdik lan, şey girmedi. Şöyle şunu yaptık abi. Tamam, sonra indirdiğiniz RAR'ın içinde şöyle 3 tane dosya olacak. Gördüğünüz üzere şu 3 dosya var. Önemli, bunlar önemli. Önemli olan 3 dosya. Bunları tutuyorsunuz abi. Burada direkt atıyorsunuz. Bak geldi zaten. Şunu kapatın abi. Şu kalsın köşede. Bu içinde attığınız dosyalarla çalışacak. İnşallah. Minecraft'ı kapadık. Olsun. Açıyoruz hemen. Şöyle gösteriyorum abi. Açılıyor. Bak görecek. Direkt bunu attığımız halde görmedi. Bunun içindeki dosyaları kendimiz dosya oluşturup attığımızda görmesini sağladık abi. Şu an şöyle biraz büyüteyim. Gördüğünüz üzere ismetrg legend pack burada geldi. Bu tek İsmet Harcı'nın şeyinde mi oluyor? Tabii ki hayır. Mesela Dur bakayım. Şunu deneyelim. Huawei'nin pack'ini. Bunun için buraya yeni bir dosya oluşturuyoruz abi. Adını salla bir şeyler. İçinden şu üçünü alıyoruz. Şöyle koyuyoruz. Bu gösterme amaçlı yapıyorum bunu. Şu anda şunu hatta dışarı koydum abi. Sonra Minecraft'a tekrar giriyorum. Bak bu Huawei'nin için normal çalışıyor ama dosya şeklinde de çalışıyor. Onu göstereyim. Bunda bu WinRAR sadece zip olduğu için, yani arşiv olmadığı için şey oluyor. Sıkıntı oluyor ama dosyaya attığımız için, neyse şuradan göstereyim abi. Bakın yine o gördü bizim dosyayı. Ne oldu lan? Heh, gördü dosyayı. Ama şöyle şunu tamam dedim. Şu geri attım. Şunu sildim abi. Sonra tekrardan böyle kaynak paketler. Bak gitti. Sonra şunu Huawei'ni tekrar attım. Geldi abi. İşte böyle gösterdim abi. Bu Huawei'ninkini sadece gösterme amaçlı örnek olarak gösterdim. Böyle sorun öyle çıkarsa kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Biraz uzun oldu ama size anlattığım olay inşallah işinize yaramıştır arkadaşlar. Son bir kez daha söyleyeyim. Yani indirdiğiniz dosyanın şu 3 dosyasını kendiniz dosya oluşturup içine atıyorsunuz abi. Oluyor bitiyor yani. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Ve hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.